Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım. Oba. Direkt düştü de. Bakalım Ekim 2025 biz sevgili yayları neler bekliyormuş? 3 tane desteden dörder tane, toplamda 12 tane kart açıp bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Hadi bakalım biz sevgili yaylar için ilk 4 kartımızla başlayalım. Başlamadan önce sevgili dostlar unutmadan Cuma günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum sevgili dostlar. Hadi bakalım ilk 4 kartımızla başlayalım. Asaların beşlisi. Rekabet, yeni rekabet, yeni girişim. Sevgili dostlar. Kılıçların sekizlisi. Azize kartı. Ve ermiş kartı bir de üstüne üstlük. Ruhani anlamda kanallarımızın çok fazla açık olacağı bir dönem sevgili dostlar. Ve bunun sonucunda da yani bir takım arkamızdan çevrilen işler, bir takım şeylerin artık gün yüzüne çıkabileceği, önümüze düşeceği veyahut işte içimize doğacağı bir dönem. Kesinlikle ve kesinlikle Ekim ayında iç sesimizi dinlememiz gereken bir dönem sevgili dostlar. Çünkü iç sesimiz bize doğru yolu gösterecektir. Aynı zamanda bir takım konularda kendimizi rekabet içerisinde görebiliriz. Bir takım olaylara yeni bir bakış açısıyla bakmaya başlayacağımız dönem. Kendimizi birazcık daha özgür hissedeceğimiz dönem. Fakat diyor ki her halükarda bu dönem bir takım kararlar alırken çok dikkat et. Çünkü kararlarının sonucunu yaşarsın der bizlere kartlar. Bu dönem trafik cezası, mahkeme cezası, para cezası. Bunlara çok dikkat sevgili dostlar aynı zamanda. Bu dönem temizlik zamanı aynı zamanda sevgili dostlar. Yani beynimizin, ruhumuzun temizliği, hayatımızdaki gereksiz insanlardan temizleme hayatımızı artık. Veyahut işte vampir insanlar, enerjimizi emen insanlardan temizlememiz gereken bir dönem. Kullanmadığımız eşyalarımız veya baktığımızda işte yani bizde herhangi bir duygu uyandırmayan veya hatta bazen şey olur ya, bazen bir şeye bakarsınız ya bu niye burada? Sinirleniriz. Çok özür diliyorum sevgili dostlar. Bu takım şeyler sevgili dostlar. Bir takım mahkemeyle bazı arkadaşlarımızın da yay arkadaşlarımızın mahkemeyle alakalı bir takım işleri olabilir bu dönemde. Hadi bakalım. Geldik en eski desteğe biz yaylar için sevgili dostlar. Hadi bakalım.
Tılsımların kraliçesi. Denge kartı sevgili dostlar. Korkulan mahkeme. Gene Azize kartı çıktı sevgili dostlar. Diyor ki bir takım olaylarınız sonuca ulaşamayabilir bu dönem veyahut ulaşması gecikiyor. Bunun gecikmesinin sebebi de arka planda birilerinin arkanızdan iş çevirmesi sevgili yaylar diyor. Bu dönem sevgili dostlar pratik olacağımız bir dönem. Eğer bedeni rahatlatan şeylerle uğraşırsak aslında çok faydasını göreceğimiz, yani meditasyon olabilir, yoga olabilir, işte ne bileyim çakra çalışmaları olabilir, işte nefes egzersizleri, reiki olabilir sevgili dostlar. Çok faydasını göreceğimiz bir dönem. Bu dönem korkutucu derecede kıskanç olabileceğimiz bir dönem sevgili dostlar. O yüzden de diyor ki o dengeyi iyi ayarla ki partnerin korkmasın. Aynı zamanda sevgili dostlar diyor ki sağlığa kavuşma, her şey çok güzel olacak. Balanslı bir şekilde, kendinle uyumlu bir şekilde olacak. Fakat biraz süreç yavaş ilerleyebilir diyor sevgili dostlar. Aynı zamanda diyor ki bir takım konularda keskin kararlara varman lazım. Ciddi kararlara varman lazım. Çünkü eğer karara varmaz isen geçmişteki bir takım problemler tekrardan gün yüzüne çıkabilir diyor sevgili yaylar için sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem çok fazla haber, duyum, yazışma yaşayacağımız dönem sevgili dostlar. Özellikle korkulan mahkeme üzerinden diyor ki yani işte iş görüşmesi, mesela iş görüşmeniz şey olmuştur. Ne diyorlar? İş görüşmeniz olmuştur. İşte oradan bir haber geleceği veya işte vizeye vermişsinizdir dokümanlarınızı, oradan bir haber geleceği. Bir bebek haberi alabilirsiniz bu dönem sevgili dostlar. Eğer sizin çocuk planınız yoksa belki de sizin için bile bir sürpriz olabilir bu dönemde sevgili yaylar için. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Sınav sonucu. Sınav sonucunun güzel geçebileceği dönem. Aynı zamanda sevgili dostlar veya işte sonucunun güzel geleceği bir dönem diyebiliriz biz sevgili yaylar için. Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe sevgili yaylar için. Sevgili dostlar, tılsımların üçlüsü. Ay kartı. Çarşamba. Vay vay vay, çarşamba günü. Büyücü kartı. Ve kupaların beşlisi.
Sevgili dostlar, birincisi bu dönem bir ekip çalışmasına dahil olabiliriz sevgili dostlar. Aynı zamanda tadilatla alakalı uğraşabileceğimiz bir dönem. Bu dönem biz yaylar için veyahut işte apartman yönetimince toplanıp apartmanımızda bir şey yapılmasıyla alakalı bir toplantı yapabiliriz. Veyahut gayrimenkulle alakalı bir toplantı, işte almak istediğiniz bir yer olabilir. Ve bununla alakalı bir toplantıya girebilirsiniz. Bu iş yeri de olabilir sevgili dostlar. Çok özür diliyorum. Özellikle tadilat sevgili dostlar. Yani evinizin, arabanızın, iş yerinizin, kulaklığınızın, telefonunuzun diyebiliriz. Eğitim sevgili dostlar, kurs, eğitimde yükselme. Bununla alakalı bir takım adımlar atma planınız varsa tam zamanı sevgili dostlar. Bir de çarşambayı seçerseniz yeme de yanında yat. Diyor ki bazı konular %50-50 şu an dumanlı görüntü. Henüz bir netlik yok diyor. Netliği görebilmek için ya açını biraz ya değiştir. Baktın açını değiştirdin, gene bir dumanlı görüntü, tam bir netlik göremiyorsun. Ay ne oldu böyle? Çok özür diliyorum. Diyor ki yani bekleyeceksin o zaman. Netliği görene kadar. Çarşamba günü dediğim gibi yeni başlangıç, yeni girişim, ilk adım sevgili dostlar. Diyor ki bu dönem çok pozitif olman gereken bir dönem. Aslında çok fazla moralini bozman gereken bir dönem değil. Çünkü diyor ki kafanı kaldırıp etrafına baksan çok farklı olanaklar var. Ve bu dönem girişim yaptığında başarısız olmama gibi bir şansın yok diyor yani. Çünkü diyor ki başarılı olmak için elinde tüm güce sahipsin. Bunun gerisi senin tamamıyla üşengeçliğin sevgili yay diyor kartlarımız bizlere. Evet, ben dahil sevgili yaylar bizler için Ekim 2025 tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Cuma günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.